Şu kadınların basitleşmesiyle ilgili ben erkeğe hak veriyorum. Çok kolay ulaşılabilir olduğumuz için sanırım biraz bu fırsatı biz veriyoruz. Burada erkeği haklı buluyorum ama erkek düzgün e, evlenecek düzgün kız bulamıyorum diyor da kızlar da evlenecek düzgün erkek bulamamaktan şikayetçi. Yani her şey internette gördüğümüz gibi değil. Hala çok düzgün kızlar var, iyi eğitimli, e, eşine sadakatli olabilecek ama yalnızlar çünkü kusurları düzgün olmak. Erkekler bu tip kızları sıkıcı buluyorlar. Her ne kadar böyle kızları istiyoruz diye düşünseler ve söyleseler de aslında nerede bir kokuşmuş, basit, parasını yiyen, onları her yerde aşağıya çeken, rezil eden kadınların peşinde koşuyorlar. Ne yazık ki. Şimdi yıllar boyu erkekler eğlenecek kız, evlenecek kız diye kadınları kategorize etti. İşte eğleneceğim kız aşmış olsun, özgür olsun, rahat ulaşılabilir olsun ama evleneceğim kız tam tersi olsun. Evleneceğim kız iyi sevişsin ama bakire olsun. Zeki olsun ama benden zeki olmasın. Çalışsın, parasını kazansın ama iş seyahatlerine gitmesin, otursun evinde. E şimdi böyle olduğunda da e tabii ki düzgün kavramı kime göre nasıl şekil alıyor ben bilmiyorum ama bence düzgün kadın ya da düzgün erkek bulamamaktan öte düzgün insanlar değiliz artık. Düzgün insan bulamıyoruz.